Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü videomuzun konusu kitap tanıtımı. Yanlış anlamayın, okuduğumdan değil satmaya çalıştığım için tanıtacağım. Kitapların genel özellikleri neymiş, neler değilmiş onları Allah'ın izniyle anlatacağız. İsteyen alır, isteyen almaz. Yorumlara bana yazarsanız ben tabii ki iletişime geçer, satmaya çalışırım. Bu kitapları kesinlikle ben almadım. Dayım verdi. Al yeğenim oku dedi. Ya ben okumadım. E, okumayacağımı da söyledim. Kızdı. Yeğenim dedi oku dedi. Beni seviyorsan falan. Yani dayımı da sevmiyorum. Sevsem de okumazdım. Yani bana vakit kaybı gibi geliyor. Ha, Türkiye'de kitap okuyanlar var. Saygı duyuyorum. Evelallah her şeyin başı saygı. Ben ona bir şey demiyorum. Kitapları tanıtalım. Dayımla da aramızda pek iyi değil. Bir takım sorunları var. Ne gibi? Solcu kişilik bozukluğu var. E, kitap mitap kafayı yemiş. Bunu verdi. Bak bunu bana özel sipariş etti. Bunu herkes bilir. Emrah Sefa, Emrah Safa Gürkan. Orijinal baskı olduğunu ümit ediyorum. Fiyatta anlaşırız, yazarsınız. Dünyanın en büyük yüz düşünürü isimli kitap. Şöyle arkası. Dünyanın en büyük yüz düşünürü. Bir kapak. Durdurur okursunuz. Ben şimdi tek tek okumayayım, uğraşamam. Başka ne kitabımız var? Hacı Murat. Buna biraz baktım. Tofaş mafaş araba sandım. Alakası yokmuş. Adamlar var, atları var. Kapattım. Hiç alakası yok. Bu ne? Yasalar üzerine. Yasalar üzerine. Bu ne? Voltaire, Vol, Voltaire, cahil filozof. Efendim arkada okursunuz ne yazıyor ne bitiyor. Ee, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlanmış. Başka neler var kitap olarak? Avrupa tarihi. Avrupa tarihini okumak lazım. Bunu okumak isterdim. Avrupa'ya Türkler çok yön vermiş. Avrupa'da çok fazla Türk ulus var. Ha, bunu TikTok'tan falan bilgimizi ediniyoruz yani. Macarlar, Finler, kitabımızda şöyle göstereyim ben. Macarlar, Finler falan bunlar hani Türk. Hatta bazıları Vikingler de Türk diyor. Bilmiyorum Vikingler Türk mü? Bilgisayarımızı şöyle yapalım. Bunu halam verdi. yüz bir soruda kuantum. Göremediğiniz dünya hakkında bilmeniz gereken her şey, böyle adamlar var. Kuantumcular. Kuantumcu adamlar. Altıncı baskıymış. Kalın da bir kitap yani. İlgilisine okumadım. Farabi İdeal Devlet. Yine Türkiye İş Bankası'nın Farabi'den İdeal Devlet.
Hayvanlardan <laughs> tanrılara. Haşa. Sapiens. Sapiens yazmış bunu. İnsan türünün kısa bir tarihi. Yani Sapiens'in e, hayvanlardan tanrılara. Yuval Noah Harari yayınları. Atatürk var, ne alaka anlamadım. Hayalet Su- Suvari Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk'ü konu alıyorsa Yakamoz. Atatürk'ü konu alıyor olsa gerek diyoruz. Bitti mi? Var, daha kitap var. Ee, Toplum Sözleşmesi, İş Bankası. Başka devlet. Devlet sevdiğim bir alan, yalan değil. Devlet. Devletleri severim. En çok da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni. Platon. Yani. Ama çok kalın yani. Ben bunu okuyamam. Kim ne derse desin. Kaç sayfa hatta bakalım. Efendim beş yüz on iki sayfa. Ekran çok bulanık. Ben bir ekranı sileyim, öyle devam edelim. Yani ekranımızı sildik de kameramız da kötü olsa gerek. Neyse, kitapları şöyle yığalım. İnsanın Anlam Arayışı Viktor Frankl. Okuyan Us Yayın Evi. yüz elli yedi baskı. İyi bir kitap. İnce de okuyabilirsiniz. Bence çok önemli bir kitap olsa gerek. Bilmiyorum da. Ee, yüz elli yedi baskı yapmış çünkü. Çehov Martı. Anton Çehov Martı. E, bu da İş Bankası'ymış. yirmi ikinci bak yirmi ikinci baskı iyi. İnce bir kitap. Okumalık. Bu ne? Platon, Sokrates'in Platon ve Sok yok. Platon Platon yazmış galiba. Sokrates'in savunması. Bu ne yayın evi ya? Dar Dor Dorlion yayın evi. Dorlion. Devam edelim. Kitap tanıtımımız son sürat devam ediyor. Franz Kafka'nın Dönüşüm kitabı. Hamam böceği, bok böceği gibi bir şey var. Ya böcekler üzerinde olsa gerek. Belki hani böcek bilimi diye olabilir. Arkada da bir adam var. Bu kimin? Bu da İş Bankası. otuz üç baskı. İnce de yani kesinlikle okuyun. otuz üç baskı yaptığına göre. Ha, böcekler hakkında mı acaba kitap yoksa başka bir şey mi? İyi. Aa, bunu dedem verdiydi. Yaşar Nuri Öztürk tarih boyunca Bektaşilik. Bektaşilik neymiş ne değilmiş onu anlatıyor. Okumadım. Bana ne Bektaşilikten, çok uzun. Bir, bir, birçok kitap daha vardı. Onları bir dahakine tanıtırım. Şu an odama yığdım bazen. Olağanüstü Bir Gece. Bu da İş Bankası. otuz bir baskı yapmış. İnce bir kitap. Bence kesinlikle okunmalı. Ya, olağanüstü bir gece. Böyle paranormal olaylar olabilir. Bir şey olabilir.
Dünya klasikleriymiş bu da. Michel, Michel'de'nin denemeler. Michel'de denemeler. Michael'de, Michel, Michel'de denemeler. Efendim İlber Ortaylı diye bir adam var ya, tarihçi, televizyona falan çıkıyor. Osmanlı'yı bak, bu önemli, kırk yedi baskı Osmanlı'yı kesinlikle bilmemiz gerekiyor, Osmanlı'yı kesinlikle. Ben zaten gerek duymadım, biliyorum okullarda hocalarımız öğretti. TikTok'ta, YouTube'da o kadar bilgi sayfası şey var. Yani ben okumaktan ziyade video izliyorum, shorts izliyorum. Ha, okumak istiyorsanız yazabilirsiniz. Yine bunu da dedem verdi. Yaşar Nuri Öztürk dört yüz soruda İslam, çok kalın. Yani dört yüz soru değil, sanki dört bin soru gibi detaylı bir kitap olsa gerek. Hani kim Müslümanım diyorsa okumalı bence. Bence. Devam edelim kitaplarımıza. Sun Tzu Savaş Sanatı. Bu da İş Bankası. Bu da İş Bankası. İnce. İnceleri daha ucuza satacağız. Millet okusun abi. Sırça Köşk. Sabahattin Ali. Sabahattin Ali. Venedik yayınları bir şey. Hayvan Çiftliği. Anonim yayıncılık. Hayvan. beş lira da eski fiyat. beş liradan satmam, kusura bakmayın. yirmi beşe falan okuturuz. Arkası falan böyle ince bir kitap yani. Hayvan çift, yani çiftçilik hakkında olabilir. Ya da ne bileyim hayvanlarla bir rom, bilmiyorum yani. Çok da şey yapmayayım. İnternetten bakarsınız zaten, bu videoyu izleyen bir adam kitaplara meraklıdır. Biliyordur. O yüzden çok da tanıtmayacağım, bildiğim bir alan değil. Halil İnalcık'ın Merceğinden Osman bak. Bunun okunması lazım. Bunun yalan yok, yarısını falan okudum. Hani okudum nadir eser şeylerden, kitaplardan yarısını okuduk. Baktık. Ha, güzel yani ama beni çok açmadı. Sıkılıyorum ben kitap okuyunca. Bilimin Devleri. Bilimin Devleri. Sigmund Freud. Sigmund Freud. Arkasına bakalım. Yani çok da bilindik bir yayın evi değil galiba. M artı gibi bir şey yazıyor. Başka ne var kitaplarımızdan? O da ama şimdilik istifledim. Büyük Dünya Tarihi Andrew Marr. Yani dünyamızın tarihini öğrenmek için bu kitap Yakamaz Yayın Evlerinden çıkmış. Uzun, detaylı, dünya tarihi anlamak isteyenlere, tarihle ilgilenenlere, tarih okuyanlara kesinlikle önereceğim bir kitap. Arkada böyle bir yazı. Durdurup okursunuz. Durdurup okursunuz. Arkadaşlar bir kitapta Tüfek, Mikrop ve Çelik Türkiye'ye özel ön sözle. Türkiye'ye özel.
Jared Diamond diye bir adam yazmış. Pegasus Yayını. Çok kalın bir kitap. Ben bunu asla okumam. Ha, ilgilisine belli ki işte tüfek nasıl yapılır, mikrop ne zarar verir, çelik üretimi falan böyle. Hani böyle sanayi üzerine, teknoloji ve gelişim üzerine bir kitap olsa gerek. Başka ne kitaplarımız var? Durun. Şurada da bir takım kitaplar istiflemişim. Hemen çıkaralım. Ee, Goethe'nin Genç Werther'in Acıları. İş Bankası. Çok da kalın bir kitap değil. Okunabilir. İsteyene satarız evvelallah. Biz buradayız. Babalar ve Oğullar. Turgenev. Bu da İş Bankası'ymış. Dayım bunu çok önerdi, okumadım ama. Okumayacağım da söyledim. Sanki ödev veriyor amına koyayım. İyinin ve kötünün ötesinde İş Bankası. Arkasında şöyle bir ön söz. Burada da deodorant var. Bir su içeyim. Deodorant satmıyorum. Niye? Az kaldı. Az kalan ürünü satmam. Namuslu ticaret yapıyoruz. Ee, böyle söyledi Zerdüşt. Türkiye İş Bankası. Kalın bir kitap. Galiba Zerdüştlük dinini anlatıyor. Yani böyle onların kutsal kitabı gibi bir şeydir diye düşünüyorum. Bakarsınız. Dostoyevski Suç ve Ceza, yine Türkiye İş Bankası. Çok kalın bir kitap. Eğer okumuş insansanız, kültürlü insan olduğunuzu iddia ediyorsanız, efendim küpe takıyorsanız, piercing takıyorsanız, solcuysanız bu kitapları okuyacaksınız, böyle kalın kalın kitapları. Yoksa ne sikime sizin bu afranız, tafranız. Ben okumuyorum amına koyayım. Ananı sikeyim, bir şey düştü. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Şurada da son dört beş kitap kalmış. Yarın da inşallah başka kitaplar. Yarın pazar gerçi. Tatil. Cumartesi yaparız. E, pazartesi. George Orwell on dokuz seksen dört kitabı. George Orwell'in on dokuz seksen dört Piramit var. Mısır tarihi üzerine bir kitap olduğunu düşünüyorum. Mısır piramitleri falan filan. Böyle bir arka şeyi var. Okursunuz. Sineklerin Tanrısı William Golding. William Golding. ellinci baskı. Türkiye İş Bankası. Önemli bir kitap. ellinci baskı. Çok kalın. Okunur. Yine deminki yazar değil mi bu? George Orwell Vegan İskelesi Yolu.
Romandır. Romandır bu. Böyle bir yazısı var. Romandır, okunur. Victor Hugo. Sefiller. Victor Hugo'nun Sefiller isimli kitabı. Kalın bir kitap. Hangi yayın evi bu? P A M yayınları mı? Panama yayınlarıymış. Klasik. Klasiklerdenmiş bu da. Aa, bu da Sefiller mi? Ya Sefiller ya yazar, bilmiyorum. Bu daha demin yok muydu ya? Bitti mi kitaplar? Ha, tekrar aynı kitaplara gelmişiz. Allah bugün kitaplarımız bu kadar. Bakarız. Birisi yazarsa pazarlarız, ederiz. Ha, bir kitap daha var. Son bir kitap. Felsefe yüz bir. Felsefe yüz bir. Bir çırpıda idealizm, materyalizm, metafizik hepsi var. Aa, şu şeydeki adam zaten. Bağcılar şey var ya, akıl hastanesi oradaki. V for Vendetta gibi maskesi var ya, İnci Caps'in, o adam var. Bunu bilmiyorum. Ee, var öyle adamlar var. Böyle bir kitap. Evet. İnşallah yazarsanız bu kitapları ulaştıracağız.